Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi.
Bir yeni bölümle daha karşınızdayız. Ee, artık Auto Shop Mission'ların sonuncusu olan The Data Contract. Onu yapacağız.
Evet.
Bu bonustan da inşallah kurtulmuş olacağız.
İsteğe bağlı. <clears throat> Kendinize göre zamanlarda bunları gene ara ara yapabilirsiniz. Sonuçta getirisi var.
Biz en azından tamamlamış olduk.
Aynen.
Tabii.
Olacağız daha doğrusu.
Okay.
Aynen.
Y'all ready to drive too close?
Evet, ilk prep'imiz Safe House Location.
Fazla için başlayalım bakalım.
Kuruma candır değil mi?
Tabii. Gerisi heyecan.
Ya bu niye amcacık?
Hey, you know the tricky part about raiding the off-the-grid we
Ha, ha, ha. Soldan. Oy.
Olsun, gördün mü?
<laughs>
Oy.
Ulan nasıl nasıl geliyor görüyorsunuz mu bak?
N P C'ler kafayı yedi arkadaşlar.
Oy. N P C'ler candır.
Evet abi, uzun bir yolculuktan sonra
Evet, santrale geldik.
Ankara'ya geldik. Fokusladı hemen zaten.
Evet, hel-
Bu şey ya.
Helikopterle ilgili ona yaptı.
helikopteri gösterdi bize.
Evet.
Bu bize ba- bunker'a götürecek.
Hmm, helikopteri takip etti abi.
Lift'i takip edeceğiz.
Tamam bak. Bu, bu takip et. Yakınlarda bir bunker olacak.
Bayağı gitti bu heli, heli ya.
Herkese herkese farklı e, e, yer bunker'ını yapıyor galiba.
Oo, biz sahil kenarından komple dolanacağız.
Anladın?
O aradan doğru gidiyor.
E, Şimdi herkese farklı bunker e, şeyi verdi. Mesela bana farklı bunker'a gitti bu araç.
Ona kuvvet Eren, yapıştır.
Aynen.
Şurada bir yerde vardı bir tane, oraya gidiyor aslında.
Eskilerde.
Alçaldı.
Alçaldı, alçaldı, alçaldı. Evet.
Aa bak.
Alçaldığı yeri de gördük.
Bu sefer ba- bunker olayı yapmadı galiba. Var mı orada? Bunker var değil mi orada? Var var. Evet bak bunker.
Evet, yükü bıraktı.
Herkese farklı bunker görevi şeyini götürüyor.
Yeri veriyor.
Aynen aynen.
Anladım. Sizin neden burada çıkmadı diye düşünmeyin.
Şimdi, evet, aynen. Şimdi buranın fotoğrafını çekeceğiz.
İlkay abi sen de o iş.
Peki İlkay abi.
Eren bir sür arabayı biraz ileri. Eren arabayı ileri sür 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 sür.
Tamam.
Çektim gönderdim.
Tamam burada gör. Gel. Gel koş bize.
Şimdi burada özellikle bizi buraya çektin, doğru anladıysam Gürcan abi.
Evet, silahlı bir araç çıkacak da.
Silahlı araç gelecek.
Hı hı.
Bu aracı daha on mala ulaşmadan kesebilmek için buradayız.
Aynen aynen keseriz şimdi.
Onun için zaten koruma gibi korumalı bir arabanın içerisinde bekliyoruz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Uçan motorla şu binanın tepelerine bir yere konup konteyneri bir koruma yaparak.
Evet. Hop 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 hopla da yaparsın da bu araç çıkan aracı götüreceğimiz için çıkan aracın şoförünü ve üstündeki makinalı tüfekteki adamı vurmamız lazım.
Patlatmamak lazım.
Sonra aracı alacak. İlkay götür götürecek.
Aa babuş geliyor.
Yani geliyor.
Evet, babuş geliyor.
Oy. Şoför alırım.
Yani şoförle arkadaki amcayı. Bas.
E, adam ilerlemiş.
Bas. İşte ileriden doğurmuş. Çünkü öbür bunker'da mesela belli bir mesafe ama yakalarsın. Bir şey yok.
Kalırız, altımızdaki makine sağlam.
Yakalarız ya bunu.
Bunda sıkıntı yok. Çok önden başlatmış yani.
Gel bakayım buraya.
Şimdi o zaman adamı alırım diyeceğim. Adam taramaya başladı. Adam gitti
Aldık.
Çok güzel.
tamam. Şoför de gitti.
Örneğin.
Al İlkay arabayı. İlkay alsın arabayı.
Al ilk arabayı.
Tamam. Ben de korumayı alayım.
Tamam araç bende. Oo, heliler geldi. Hazır mısınız?
Üst kata çıksın birisi.
Arkaya oturan olmadı.
Dur İlkay abi ben çıkayım üst kata.
Neyse.
İndim de oradan kabul etmedi galiba. Heh,
Aynen.
Tamam, süper.
devam.
Haydi. Güzel. Şimdi artık artık bu araç Otoshop'ta bulunacak.
Bundan sonrası Auto Shop.
Çünkü o e, kadının kadının aracı vardı ya. Kadının aracının yerine bu gelecek.
Hmm, sevgili kadın.
Aynen.
Bu görev bitip tamamlanana kadar sanırım.
Yok. Bu görevler bittikten sonra da duruyor.
Önümüze düştü helikopter. <laughs>
Aman yarabbim, manyak bir pozisyonda.
Manyak güzeldi.
Yes.
Uf, evet.
Yes. İşte bu. Aynen bro.
İyi taradık. Hmm, evet bak. Barajı buraya koydu.
Vedat <laughs> Vedat'a araba çarptı Vedat. <laughs> Öldü.
O adamları beni öldürdüler. Daha iyi.
Kasap kasap abi.
<laughs>
Los Santos trafiği kasap.
Amma güldüm ya.
Üzerimde kan vardı. Kanlar gitti. Dur paramı alayım yerden.
Evet. Diğer prep defenses.
Ah baga girmese bari ya.
Bozayım mı?
Heh. Yok yok tamamdır.
Yok abi.
Hayır.
Tamamdır, başladı.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam başladık.
Uç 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 uç.
Beyler üç tane araç var. Onları alacağız. Herkes birine gitsin alsın.
Tamam, ben şu Luna Park'ın oradakine gidiyorum.
Tamam.
Ben de şu işte şu ben de gidiyorum böyle.
Ben de şuradakine şuradakine gidiyorum hemen.
Şuradaki hangisi oğlum? <laughs>
Ben de sahil kenarındakine gidiyorum ya. Ne, ne-
Abi hemen bu yukarı yukarımızda.
Ben normal şeyle gittim.
evet yani ara üç tane farklı nok üç tane farklı nokta çıkıyor.
Ben şey yapıyorum İlkay abi. Hiçbir şey yapmıyorum ben.
Oo, alıyoruz mu bu arkadaş? Gel bakalım aslan. Yumruğu koydum ama. <laughs> Hop.
Yumrukla al.
Topuk. Ya şu kamyonu da kullanmak nasip oldu ya. Ben varmak üzereyim. Hatta bir ekip varmış. Kim? Varan kim?
Ben abi.
Erenimo.
Tamam.
Hemen şu jipi ben yoldan çekeyim. Yavaşla. Bunları öldürdük de senin yolunu açalım abim benim.
Evet. Bir insurgent var. Bir bende de ekipman var. Tamam. Gürcan da, Gürcan da getiriyor.
Bir de uçak savar geliyor. Evet getirdim.
Gir önden. Aynen devam et. Evet, sendeki de evet uçak savar.
Güzel.
Evet.
Büyük iş için hazırlık.
Aynen Photoshop'tayım.
Aynen.
Ve final.
Başlat.
A motherfucking underground bunker.
Final mi?
Ain't that some bullshit?
İşte bu. Ah. Şimdi az önce bir araya getirdiğimiz ekipmanları kullanacağız.
Yine tek araç mı?
Gene Audi Audi'yi çekiyorum.
Çek abi çek.
Çek. Yine sürücümüz Eren.
Tek araç git, tek araç gerek yok.
Ailemizin sürücüsü.
Maşallah yine uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
All right, who's ready to go underground?
Evet, bunker'a.
This shit may be a nuclear bunker owned by some doomsday prepping billionaire C E O.
Kilometre Bankara kadar gideceğiz.
Gir gir. Evet. Dünyanın öbür ucuna geldik.
Evet.
Vallahi milli süperimiz.
Sevgili seyirciler.
Eline koluna sağlık.
Ee, Paleto Milli Paleto Milli
Geldik.
Alright, ain't nothing to it now.
Parkı'nın hemen arkasında bulunan <laughs> gölün kenarındaki
Let's go.
Hey, this some all for one shit, y'all.
bunker.
Don't go in there to
Bunker'ın kapıları bize açıldı.
Evet.
Ay, ay, ay. İçeride bir. İçeriden hard diskleri alacağız gençler.
Çatışma var.
Aynen. Adam keseceğiz.
Bence aynı. Çok güzel vuruş. Kim vurdu söylemedim.
<laughs> Bağ.
Once you're down there, you're looking for the service exit.
<laughs> Ba bağırtına değmedi.
That's where these drives gonna be plugged in.
Wow gibi.
Damn, sounds like a party down there. Yo, y'all good?
Selamun aleyküm.
As long as they still shooting, I know y'all ain't dead.
Gel, gel şuradaki ilk hard diski al. Hard diskleri ilk yaz.
Nerede?
İlker abi gel.
Aldın mı?
Ha şurada. Dur.
Hard drives that
Burada burada bak. Bu
Ben te-
drive hard,
serverlarda.
ben temizliyorum.
right?
Tamam, bunun tekini aldım.
Oh, babe, now we on some poetry shit?
Bütün artistleri
Gel.
<laughs> You're killing me.
İlkay abi mi alıyor?
When you find them, you don't gotta be gentle with This shit, y'all.
Evet evet o az.
Just yank it out.
Adamın yanında o bulunacak ya.
Oh, damn, that's cold, baby. Shit.
So what's on these drives, babe? And don't be saying you don't know.
Nah, for real, girl, I don't know.
He didn't say nothing.
Burada da bir tane var.
Who, Oppie? Nah. He said the less we know about this Don Percival fool, the better.
Solda. Güzel.
I bet it's political.
Bu da tamam.
Soon as your ass is on them bunkers with secret files and
Buralar temiz, haydi.
Buradan çık.
shit, it's always political.
Buradan çıkıyoruz galiba.
Gel gel. Buradan çık
Political,
Galiba.
gel.
criminal, it's the same shit.
Gel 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 gel.
I don't care if it's ass prints from the grassy knoll.
Ben burayı temizledim.
Long as it's profitable. I don't
Şurada o da
Burada var bir tane.
Burada bak İlkay.
How we doing?
Burada var.
Burada şuraya gir.
You getting them?
Gir buraya. Evet.
Come on, let's go. This shit ain't rocket science.
Güzel.
How you know?
Harika.
Maybe that's what's on them drives, babe.
bir tane de burada.
All right, well, stealing rocket science ain't rocket science, y'all.
Bir tane de burada. Aynen. Burada.
Double time, let's go.
Evet, hepsini aldık.
Hadi çıkalım.
Hepsini aldıysak kaçalım dayı.
Çıkıyoruz.
Kaçalım. Bura, buranın havası beni rahatsız ediyor.
Soon as you got 'em all, get the hell out of that death trap.
Çok basık.
Basık basık.
See you up top, yo.
Aynen aynen.
Havalandırma sistemi zayıf buranın.
Bildiğim mağara ya.
Mağara be ya. Mağarayı. Zaman kaybetmeyelim.
Oppie is in a secure location. Seth just sent it to you. Get that shit over there and let him do his thing.
Geç bindi Eren.
Abi ne güzel ka- kaçtık be.
Hala kaçıyor.
Aynen şu çat- çatışmaya bak ya.
Vallahi.
Mükemmel. Mükemmel ötesi çatışmalar. Evet.
Şimdi burada mavi.
Er, dur bakalım. Eren dur dur dur.
Eren Eren Eren.
İlkay gel sen hemen benimle. Eren sen ins- insurgenti al ya.
Eren buraya gel baba.
İlkay gir buraya.
Geldim.
Adamı, adamın yanına git. Adamın yanına git, E'ye bas.
Burada araçların olduğu yerde normal makinalı tüfek de var.
Çok güzel. Siz onunla halledin. Ben de şu uçak savarı getiriyorum. Adamın yanına gittin mi? E'ye bastın mı?
Evet evet evet.
Tamamdır. Okey.
Geleyim mi yardıma?
Yok gelmeyeceksin zaten. Orada kalacaksın.
Don't forget you got a lot of backup.
Burada
Ben bunu
A P C, anti-aircraft gun, heavy weapons, let's go!
bu elemanı koruyoruz.
Hot damn, y'all ready for a goddamn army out there. Yo, my man is a wreck. If he gets shot, he gonna lose his mind.
Sola doğru git, sola doğru git Eren.
Just keep his ass safe.
Yo, it ain't over till this skinny ass hacker motherfucker sings.
fazla yerden yerinizden oynamasaydınız ya gençler.
Abi geldiği zaman keselim.
Aynen bak. Ben de kendime bir yer seçtim yani. İlkay adam hack yapmıyor sen dışarı çıkınca.
He. Kafasına silah da yemi yapsın o zaman. <laughs>
Yapar yapar şimdi o.
Biz burayı koruruz ya.
I don't hear shooting, but that don't mean you in the clear.
Sıkıntı yok. Helikopterler geliyor, onları Erenler alır.
You stay alert to that fool done his shit. Yo, Kate, what the hell is your boy doing down there? When he gonna be finished?
Shit, don't ask me. All I know is he on some next level shit. He gotta be done soon.
Don't relax, y'all. They probably coming again.
Helikopter geldi.
Gelsin gelsin. Bunu aldık.
Hadi be koçum. Yap şu hackini. Hızlandıramıyor musun?
Bayağı uğraşıyor.
Yok anca yapabilirim.
Yo, there's plenty more where they came from, all right?
Güzel.
Ölü ceset yığını yaptı.
Aldım helikopteri, merak etmeyin.
Wait, we gotta be near the end of these fools. How many more of these motherfuckers we gotta lay out?
Güzel.
Shit, Kate, I don't know. They gotta be done soon.
Ar önünüzde.
Evet, bitmek üzere, az kaldı.
This shit is getting crazy.
Bir tane daha helikopter.
Burada bir güzel. Çift taraflı.
Çok iyi.
Çift taraf.
Yo, it ain't over till this skinny-ass hacker motherfucker sings.
Bir tane daha helikopter geliyor Eren.
Onu da sıktım beyler. Onu da hallettik. Bir tane de soldan bir amca. O da tamam. Az kaldı. Hack bitmek üzere. Gir İlkay içeri.
Bir helikopter daha geliyor.
Helikopter.
Gir içeri bitsin. Yani host olan kişi e, şeyin yanında duracak. Normalde. Hack yapan amcanın.
Tamamlandı.
Tek yapan arkadaşın yanında duracak.
Evet.
Nerede bu ya?
That's gotta be it, y'all.
Yeah, it sounds like you got every motherfucker in a ten mile radius.
Şurada bak, duvarın arkasında bak, önümüzde.
Shit, we gotta be done.
All right, we done.
Çok güzel be.
Gürcan sen teksen geleyim yanına.
Talk to I. Let's get paid.
Yok.
Ya da gel Insurgent'la
Şimdi, şimdi bir go, ya gel Avi'nin yanına gitmemişsin.
e, bitirdiydi neyse.
Girdi.
Bitti evet. Öyle.
Şimdi bitti. Burada mermiler de var.
Uuu.
Evet, bu iş bu kadar.
İşte bu, bu kadar.
Ve nihayet tüm
Evet. Büyük çatışma sonrası
evet, tüm Auto Shop görevlerini tamamlamış olduk.
Evet, herkesin eline sağlık diyelim.
Evet, hepinizin eline sağlık.
herkesin eline sağlık.
Bir serinin sonuna geldik.
Serinin sonu. Son görevde ekip olarak, birbirleriyle uyumlu ekip olarak çatışmakta fayda var. Hiç silah takın, silahlarınızda var olan mermilerinizi boş harcamayın. Araçları ilk park ettiğiniz yerde Uzi ve kullanılan süper makinalı tüfekler de var. Ama en güzeli Insurgent'ın arkasına çıkıp oradan bir kişi de
Hareket halinde.
arka hareket halinde olacak. Bir kişi de sürekli tek işlemini yapan kişiyi koruyacak. Gerisi
Aynen.
Ya zevkli gö- zevkli görevler yaparlar.
kolay.
Zevkli, zevkli.
Zevkli görevler bunlar.
Aynen. Yepyeni görevlerde tekrar görüşmek üzere.
Yo, Doomsday Bunker?
Kendinize iyi bakın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Step for man, one giant leap for mankind.